Hocalarımız bize öncelikle malzemeleri tanıttı ve kayağı nasıl yapacağımızı anlattı. Bu bilmediğimiz bir şeyi yeni hayatımıza yeni tecrübeler kattı. Bundan dolayı hocalarımıza teşekkür ederiz. İlk defa bu kadar kar gördük çünkü Urfa'da 10 senede bir yağıyor ve bu kadar karı bir arada görmek ve bu coşkulu ortam bize mutluluk kattı.
Yani Gaziantep'te bildiğiniz gibi kayak merkezi yok. İlk defa geldim. Biraz soğuktu ama çok güzeldi gerçekten. Yani kayak severler için gayet güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim.